Herkese merhaba, Juanita ile dönüşümü yönlendiren şifa yollarının bir başka aydınlatıcı bölümüne hoş geldiniz. Ben sunucunuz Henry Woodcock. Bana katılan kişi, transpersonal terapist ve Energy Gateways'in kurucusu Juanita Puddifoot. Bugün içimizdeki çocuk çalışmasını derinlemesine inceliyoruz.
Teşekkür ederim, Henry. İçimizdeki çocuk çalışmasının ve ayrışmış benliklerin derin dünyasına dair içgörüleri paylaşmak için buradayım.
Hemen başlayalım. Dinleyicilerimize içimizdeki çocuk çalışmasının ne olduğunu ve hayatlarımızda nasıl göründüğünü açıklar mısınız?
Elbette. İçimizdeki çocuk çalışması, çeşitli nedenlerle farklı yaşlarda parçalarımızın bölündüğü, ayrıştığı veya parçalandığı fikri etrafında döner. Bu hem olumlu, harika deneyimler için hem de üzücü ve travmatik olaylar için meydana gelebilir. Örneğin, bazı kişiler harika bir tatil geçirir ve evlerine, günlük yaşamlarına